Türkiye yüzyılını, adaletin de yüzyılı yapma hedefimizi yeni sivil bir anayasayla taçlandırmak istiyoruz.
Yeni adli yılın ilk günü yeni anayasa çağrısı geldi.
Ülkemizin daha demokratik, daha özgürlükçü, daha çağdaş ve daha kapsayıcı bir anayasaya ihtiyacı vardır.
1,5 aylık aranın ardından 2024-2025 adli yılı Yargıtay'da düzenlenen törenle açıldı. Törendeki açılış konuşmasını yeni seçilen Yargıtay Başkanı Ömer Kerkez yaptı.
Yeni anayasamızın gerek hazırlık süreci, gerekse içeriği itibariyle bu ülkeyi seven herkesi kapsayıcı nitelikte olması son derece önemlidir.
Törende konuşan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın da gündeminde yeni anayasa girişimi vardı.
Mümkün olan en geniş mutabakatla toplumumuzun farklı kesimlerinin katkısını alarak ortak akılla bu süreci yönetmek arzusundayız.
Erdoğan son dönemde gündemde yer edinen provokasyonlara karşı da uyarılar yaptı.
Çatışma iklimi ortadadır. Gerilimi körükleyen, kutuplaştırmayı derinleştiren, nifak duvarları ören her türlü yaklaşımı reddediyoruz. Millete karşı sorumluluklarını yerine getirmekten kaçanları, millete hakaret edenleri, kahramanlaştıranları, Türkiye'ye ilgili karanlık senaryolara bilerek veya bilmeyerek figüranlık yapanları bu necip millet hiçbir zaman affetmez.
Adli yıl açılış töreninden önce Yargıtay üyeleri Anıtkabir'i de ziyaret etti.